Merhaba arkadaşlar. Sizleri küçük bir eserle selamlamak istedim. Çaldığım eser Denizli yöresine ait Zobalarında Gruda Meşe'ydi. Şu anda bu eserin icrası size zor görünebilir ama bu derslerin sonunda sizler de bu tür eserleri çalabileceksiniz. Bu ilk dersimizde önce kısaca bağlamanın tarihinden ve özelliklerinden bahsetmek istiyorum. Bağlama nedir? Nereden gelir? Arkadaşlar, bağlama oldukça köklü bir müzik aletidir. Asya'dan Avrupa'ya uzanan geniş bir coğrafyada farklı isim ve türleriyle kullanılmıştır ve hala da kullanılmaktadır. Tabi en farklı biçimlerde ve en yaygın kullanıldığı yer Anadolu'dur. Bağlama, yaylı ve telli çalgıların atası olarak kabul edilen ve çok geniş bir coğrafyada görülen kopuzun bir türevidir. Bu alet, Anadolu'da geleneksel Türk müziği kültürümüz içerisinde biçimlenmiş ve özellikle halk aşıkları arasında uygulanan usta çırak yöntemiyle günümüze kadar ulaşmıştır. Zaman içerisinde kentleşme süreciyle birlikte akademik eğitim alanında da yerini almıştır. Günümüzde bağlamanın yörelere ve büyüklüklerine göre divan sazı, bozuk, çöğür, cura ve tambura gibi türleri vardır. Bağlama ailesinin en küçük üyesi cura, en büyük üyesi ise divan sazıdır. Bu kısa tarihçenin ardından biraz da bağlamanın bölümlerinden bahsedelim. Bağlama, tekne, sap ve kapak olmak üzere üç ana parçadan oluşur.
Sap kısmının sonunda burgu denilen parçalar vardır. Bağlamanın akordu bu burgular kullanılarak yapılır. Yine sap kısmı üzerinde misina ile bağlanmış perdeler bulunmaktadır. Bağlamanın perde sistemi ve perde sayısı bağlamanın boyutlarına ve çalındığı yörelere göre değişiklik gösterir. Uzun saplı bağlamamızda yirmi üç perde bulunur ve bir teli üzerinde yirmi beş ses vardır. Bazı yörelerde bu sayıyı eklemeler de yapılabilir. Ek olarak uzun saplı bağlamanın tekne boyutu genel olarak kırk iki santim, sap uzunluğu ise elli beş santimdir. Bağlama ailesinin diğer üyelerine kısaca bakacak olursak, kısa saplı bağlamada on dokuz perde bulunur ve bir teli üzerinde yirmi bir ses vardır. Ülkemizde uzun saplı bağlama kadar yaygın olan bu türde perde sayısı pek değişmez. Bağlama ailesinin en küçük üyesi olan curada ise perde sayısı kullanım şekline göre ve yöresine göre yedi ile on altı arasında değişmektedir. Gördüğünüz gibi bağlama üzerinde ikişerli ya da üçerli halde kümelenmiş üç grup tel bulunmaktadır. Bu tel grupları bağlama düzeni, bozuk düzen, müstezat düzeni, abdal düzeni gibi farklı biçimlerde düzenlenebilmektedir. Her enstrümanı olduğu gibi bağlamayı da çalabilmemiz için akortlu olması şarttır. Peki akort nedir? Akort, bir müzik aletini çalmak için sesleri doğru düzende ayarlamaktır. Akort yapmanın farklı yöntemleri vardır. Gerek internetteki tuner programlarıyla gerekse de müzik mağazalarında satılan akort aletleriyle akort yapabilirsiniz. Fakat çalgıyı yeni öğrenenler için en iyi yöntem akordu bir bilene yaptırmaktır. Akort aletlerinin hepsinde ortak özellikler vardır. Hepsinin üzerinde ibre, ışık ve harfler bulunur. Akort aletiyle akort yaparken cihazın üstündeki ibre istenilen sese gelene kadar akort burguları gevşetilir ya da sıkılır. Doğru sese geldiğimizi yanan yeşil ışıktan da anlayabiliriz. Cihazın üstünde bulunan harfler notaların İngilizce karşılıklarıdır. Şimdi bu sisteme göre uzun saplı bağlamamızın genel akordunun nasıl yapıldığını uygulamalı olarak anlatalım. Gördüğünüz gibi akordumuz bozuk arkadaşlar. Bağlama çeşitli seslere akort edilebilir. Biz derslerimizde kullanacağımız do diyez sesini akort edeceğiz. Şimdi alt gruptaki ilk telimizi C diyez sesini akort ediyoruz. Alt gruptaki ikinci telimizi de C diyez sesini akort ediyoruz. Alt gruptaki üçüncü telimizi de C diyez sesini akort ediyoruz.
İkinci grubumuza geçtik arkadaşlar. İlk telimizi F diyez sesine akort ediyoruz. İkinci gruptaki ikinci telimizi de F diyez sesine akort ediyoruz. Üçüncü gruptaki ilk telimizi B sesine akort ediyoruz arkadaşlar. Üçüncü gruptaki son telimiz, yani üçüncü grubun ikinci telini de B sesine akort ediyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere akordumuz tamamlandı. Türk müziği nota sistemimizde bu telleri farklı notalar ile ifade ederiz. Nota yazısında birinci telimiz La, ikinci telimiz Re, üçüncü telimiz ise Sol'dür. Bu konu şimdilik karmaşık görünebilir ama bir sonraki dersimizde bunu detaylandıracağız ve sizler de anlamış olacaksınız. Şimdi bağlama öğreniminin en önemli noktalarından birine geldik. Derslerimizi kolaylaştırmak için bağlama notasyonunda kullanılan parmak ve tel numaralarını bilmek gerekmektedir. Sol elimizdeki işaret parmağımız bir numara, orta parmağımız iki numara, yüzük parmağımız üç numara, serçe parmağımız dört numara ve baş parmağımız beş numaradır. Sağ elimizdeki parmak numaraları da sol elimizde aynıdır. Bağlama üzerindeki tel gruplarını da numaralandıracağız arkadaşlar. üç telden oluşan en alttaki tel grubu birinci grup, ortadaki bulunan iki tel ikinci grup, en üstteki iki tel ise üçüncü gruptur. Aranızda bu numaralandırmalardan sıkılanlar olabilir. Bağlama çalmaya başlamak için sabırsızlandığınızı hissediyorum arkadaşlar. Ama siz de göreceksiniz ki bu numaralandırmalar çok işinize yarayacak. Arkadaşlar, bağlama üzerinde notasyonu gösterecek olursak, alt tel grubumuz la sesimiz arkadaşlar.
Si perdemiz, Do perdemiz, Re perdemiz, Mi perdemiz, Fa perdemiz, Sol perdemiz, La perdemiz. Fark etmişsinizdir ki Si, Do ve Mi, Fa sesleri arasında bir perde, diğer sesler arasında üç perde oynamaktadır arkadaşlar. Aynı sistemde diğer tel gruplarındaki nota sistemini de kendiniz bulabilirsiniz arkadaşlar. Örnek verecek olursak, orta telimiz Re sesimiz olduğundan Mi sesimiz, Fa sesimiz ve devamını siz getirebilirsiniz arkadaşlar. Dilerseniz bu derste anlattıklarımızı tekrar izleyip pekiştirebilirsiniz. Yeni bir derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.